Merhaba arkadaşlar. Tüm İslam aleminin çiftçi arkadaşlarımızın, tavukçu arkadaşlarımızın Kurban Bayramı mübarek olsun. 2020 Kurban Bayramı. Bugün 31 ay. Biz bayramımızı tavuklarımızla geçiriyoruz. Memlekete gidemedik. Bu işi yapan arkadaşlar iyi bilir. Tavukçuluk işi bayram seyran dinlemiyor. Tavuklarımız bayağı güzelleşti. Kendilerini iyice topladılar. Kimisi yumurtluyor içeride bağırıyor. Kimisi böyle geziyorlar. Yeni civcivlerimiz oldu. Atakslar şey yatmaz diyorlar. Ataks olsun, rır olsun. Bunlar makine tavuğu olduğu için, üretim olduğu için kulk yatmazmış. Alakası yok. Benim en az 6 tavuğum kulk oldu. İki tanesi çıkardı. Bunlar yeni çıkanlar. Gayet de güzel annelik yapıyor. Civcivlerine eşinmeyi öğretiyor. Diğer tavuğumuz bıraktı civcivlerini. Bunlar hemen 2 aylık oldular.
Arkadaşlar işte marketlerden aldığımız tavukların yaşları bu kadar bile değil. Bak bunlar 60 günlük falan. Bunlar hala küçük, civciv. Şu hayvan yiyilir mi? Marketten aldığımız tavuklar bunların yaşında. İmkan olunca aslında biz de şey yiyoruz yani marketlerden alıyoruz da işte yediğimiz tavuklar bunların yaşında. Onu demek istedim. Yapacak bir şey yok. Düzen öyle. Biraz bostanımı göstereyim size. İmkan olsa bu gezen tavukçuluk yapan köy tavukları diyorlar onlara da. Köy tavuğunu satmazlar öyle. Gezen tavukçuluk yapanlardan, yaşı dolmuş olanlardan kestirip almak daha iyi. Bunlar tohumluktan aldığım domatesler. Yaşlarına da bakmadan büyüklüğüne domates çıkarmış. Bunlar organik, ilaç falan yok bunlarda. Diğer videolardan hatırlarsanız şurada büyütüyorum şöyle tohumdan. Ondan sonra alıp buraya ekiyorum böyle. Burayı komple o domatesten ektim. Bu görünen domatesler tohumluk domates. Bunların ilk çıkanlarını ayıracağız. Şey yapacağız. Tohumluk domates yapacağız. Gerisini yiyeceğiz. Biberlerimiz biraz iyi olmadı. Bu domatesler bayağı irildi. Daha kızarmamışlar. Bayağı bir bamya ekmişiz. Her gün topluyorum. Bahçeye herhalde benden önce girenler oluyor. Çünkü dün birkaç tane kızarmış domates vardı. Bugün yok.
Evet, bugün yok. Salatalarımız hiç olmadı. Böyle büyüdüler ama boylu boyunca salata. İçinde hiç salata yok. Domates bayağı çıktı. Mısırlar da çıkmış. Bunlar bamya. Büyüyen, her gün büyüyor. Yani şunu şöyle görüyorsun. Bugün küçük herhalde. Yarın toplanır bunu. Dün topladım da bak bugün büyümüş. Hem pahalı bir sebze hem de yani hiç ilgi falan istemiyor. Yani domates gibi, biber gibi, salata gibi değil. Kendiliğine büyüyor. Bunlar da mısırlarımız maşallah. Bayağı büyümüşler. Aha buradan püskülü de vermiş. Dolmuş mu içi ya? Bak, he dolmuş. Bamya bir de şöyle güllü oluyor. Bunların da yemeğini falan yapıyorlar herhalde. De biz bilmiyoruz tabii ki. Ektiğimizin bamya olduğunu bile sonradan anladık. Kızarmış. Patateslerimiz yine aynı öyle. Bu ne zaman sökülecek bilmiyorum herhalde. Kışa yakın sökülüyor onlar. Kanal suyu gelirse verirseler daha güzel olacak da vermiyorlar. Burada bir tane ayçiçeği çıkmış. Bizim İbrahim ekti herhalde. Ya bu kadar yeşilin falan içinde olsa da insan kendi memleketinde bayramı geçirmek istiyor. Ama gidemiyoruz işte.
O domatesler o kadar vermiş. Fakat hiç yani bunlar kadar ilgimi çekmiyor nedense. Yani bu atalık domates olduğu için bunları çok seviyorum. Yani bundan sonra bundan üreteceğiz. Bunlar da havuçmuş. Bir tane de kavunumuz var. Koskoca tarlada. <laughs> Yani devamlı tavuklarla olduğum için fazla ilgilenemiyorum bundan. Bunlar da biber. Bunlar da vardı, topladım bunları. Patatesimiz bakalım nasıl olacak. Böyle dışarıya bir suluk yaptım. İçeriden dışarıya uzanan. Dışarıda da sularını içiyorlar. Bu ağaç böyle yere yıkılıyordu sanki. Çilekten tepelerinde kalmış. Bayağı bir elma ceviz var burada. Bu da bizim karam. Bakın büyümüş mü? Kalk kendini göster kalk. <laughs> He. <laughs> Bunun cinsine bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yazın. Suyu bitmiş. Su istiyor. Karam bizim bekçimiz.
Sıcak olduğu için devamlı su içiyorlar. Ahırın içini su basmıştı. Oradan çıkardığım gübreleri, işte bunların gübrelerini falan buraya döktük. Bayağı bir pis koktu. Bu kaldıktan sonra içinde canlılar oluşmuş tabii ki. Kurtlar. Bunların tam sevdiği şeyler. Kapıyı açar açmaz bilenler hemen buraya geliyor tabii ki. Beyaz beyaz kurtlar oluşuyor. Onları yiyorlar. Tekrardan tüm arkadaşlarımızı Müslüman aleminin bayram mübarek olsun. Videomu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tavuklar yeni yumurtlama zamanı. O yüzden yumurta toplama çekemiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.